Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Cihan'la nereye gidiyoruz şimdi biliyor musunuz? Çay makinemiz bozuldu. Ee, kireç bağladı o musluk yeri, böyle yemyeşil oldu. Akıtıyor. Yani su altında kalacak mutfak, içinde su unuttuğumuz bir gün şeyin, çay makinesinin içinde böyle saçma sapan bir hallere girdi. Yani musluğu değişmek için üç yüz T L falan istiyorlar. Zaten yeni.
Ne üç yüzü? Geçen yıl üç yüz lira istiyorlardı.
Hadi be, beş yüz istiyorlardır. Zaten yeni makine sekiz yüz dokuz yüz en baba bin lira. Biz de yenisini alalım dedik. on yıldır zaten bizimle birlikte, artık gitsin hayatımızdan yani.
Yine masraf.
Yine masraf.
Yine masraf, yine masraf.
Cihan bu durumdan hiç memnun değil. Artı tost makinemiz bozuldu. beş kere tamir gördü fakat yine de yine de bozuluyor ve artık rezistansları tamamen yandı. Yani e, nazarlandı makinem ve yenisini alacağım.
Çok güzel bir makinaydı.
Tost makinesi de mi alacaksın?
Tost makinesi.
Nasıl da bakacağım. Bulursam makul bir şey alacağım. Ve dışarı çıkıyoruz. Haydi gidelim. Hadi hadi. Ne bakıyorsun öyle ya? Sabahları tavada kızartmaya doymadın mı ekmekleri?
Ne güzel oluyor eskisi gibi, ne güzel.
Eskisi gibi ama uğraşmalı. Bir tost yapacak çocuk.
Sobanın üstünde ne güzel yapıyorduk.
Yok makine yok. Tost istese makine yok. Nerede, hani neyle yapacaksın tostu?
Eskiden tost şey dökümler vardı, onlarla yapıyorduk.
O eskide kaldı. <laughs> Çağ değişti. Kaçıncı yüzyıldayız? Senin haberin var mı? Hadi gidelim. Haydi gidiyoruz. Evet. Medya Market'e geldik. Alalım mı? Burada. Böyle cam istemiyoruz değil mi?
Yok.
Müzeye de bak alt tarafta. Bangır bangır bağırıyor. Yani şu güzel. Şunu beğeniyorum aslında ama bin beş yüz lira tabii fiyatı. Bakalım başka ne var. Ay fiyatları da az buz değilmiş ha.
Yapmaz nasıl? Tam çaydanlık.
Arzumu... Ay yok ya, onu istemiyorum ben yani. Öyle artık öyle musluklu istemiyorum.
Bu
Yok. Ya o çok güzel ama ne bileyim, musluklar başımıza hep bela oldu bugüne kadar. Aslında çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Olabilir aslında da bilemedim ki. O bozulunca işte çok sakat oluyor ama işler. Şurası kireçleniyor falan. Bilemedim yani. Şu nasıl? Şu fakirinki. Bununla bunun arasında ne fark var?
boy herhalde.
Boy değil. Bence şurada başka bir özellikler var bak.
Hmm.
Ya da şununla arasında tefal. Ha, tefal fakir. Hoş bulduk. Tost makinesi olarak da buna karar verdim. Arnika'nın çok güzel. İçi de yıkanabiliyor bunlar. Fiyatı da bin yüz T L civarında.
Izgarada yapabiliyorsun bunları.
Evet, yapışmama özelliği var ve bunlar makinede yıkanabiliyor, çıkabiliyor yani. En güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Çay makinesiyle de aynı renk. Çay makinesine de bu renge karar verdik. Çay makinesini de bunu da evde detaylıca size göstereceğim. Ki bir sürü alternatif vardı. bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin üç yüz falan fiyatları böyle değişik. iki bin dokuz yüz falan, üç bin, dört bine kadar çıkanlar var ama bunlar çok profesyonel. O kadar profesyonele ihtiyaç yok. E, waffle makinesi zaten almışım ama yine de sizin için fiyatlarını göstereyim. E, bu benimkinden mi? Yok, benimki Beko'ydu. Bu da çok güzel. E, tamamdır. Ona karar, onlara karar verdik.
Tamam.
Tamamdır.
Bir ara bunlardan da alacağım Cihan. Şöyle çekeyim şunu. Kenwood'un bu ne kadarmış? beş milyon fiyatı da iyiymiş ha.
Oo, Kenwood.
Aa, nasıl açılıyor öyle? Değişikmiş ha.
Fırın gibi.
Evet, fırın gibi. Diğerleri de iyi. Neyse, buna sonra bakacağız, şimdi değil. Çay makinesi olarak da bir sürü alternatif vardı. Ee, bu camlı olanları tercih etmedim. Çatlayabiliyor çünkü camlar. Bunu tercih ettim. bin yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tost makinesi rengi aynı. Üst haznesi bayağı büyük. Fakirin ki bu fiyatı bu değil. Bu değil. Bu yanlış yazılmış buraya. Bu da büyüktü ama bunlar böyle parmak lekesi, su lekesi bıraktığı için bunu da tercih etmedim. Yani bunu tercih ettim. Umarım iyi olur benim için. <laughs> Cihan Biltekin, mutlu musun? Ben çok mutluyum şu anda.
Ben hiç mutlu değilim.
<laughs> Evet, aldık kutularımızı. Toplamda ne kadar verdik ya?
Boş ver.
Bir şey söyleyeceğim, ben Migros'a gireceğim. Aa, yeni yıl ağacını kuruyorlar.
Tamam, bunlara
Gidip bakalım mı?
bunları arabaya götürelim hadi.
Ara, şey, e, arabaya götürelim. Ondan sonra da şey yapalım. Hmm, Migros'u gezelim.
iki bin iki yüz altmış üç lira.
iki bin iki yüz altmış üç lira e, tuttu ikisi. Bir de bir pil aldık şeye. Baskülümüzün pili zayıflamış. E, öyle. Hadi şimdi şunları arabaya bırakıp Migros'a girelim.
İyi, hiç girmeyelim, boş ver.
Gireceğim, bana ne?
Arabayı nereye koy?
Yılbaşı, yılbaşı şeysileri çıkmış, onlara bakmak istiyorum ben. Arabayı şuraya bir yere koyduk.
Ya şurada şurada araba.
Tamam tamam, orada orada. Ha iyi be, bunları yeniledik, iyi oldu vallahi, ben hoşuma gitti yani.
Hiç gitmedi.
<laughs> Ay, suratındaki mutsuz ifadeye bakar mısınız? <laughs> Çok mutsuz. <laughs> Hala mı? Bir tane sepet gibi bir şey al da bir iki tane bir şey alırım belki de.
Ne?
<laughs> Bir sepet al da bir iki bir şey alırım belki de.
Sepet mi?
Elimizde taşımayalım. Araba değil bak, sepet diyorum. Aa, sepet yok, araba alacaksın o zaman.
Sepet yok burada. Aa, tüh, gördün mü?
Gördüm, araba alacağız o zaman. Bu arabalar önceden bir lira takıyor, takılıyordu falan, artık takılmıyor. Niye öyle oldu?
Bilmem.
Serbest bırakmışlar. Millette para yok. Neyle alacak arabayı? O yüzden vallahi herhalde. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Ay ne kadar güzel bunlar. Çok tatlılar ama fiyatları daha belli değil. Efendim? Ne kadar?
otuz ikili doksan dört buçuk.
E, iyiymiş. Tamam alalım. Adamın aklı fikri tuvalet kağıtlarında. Havlu peçetelerde. Tamam alalım. Yeni yıl süsleri çıkmış ama fiyatları daha belirlenmemiş bunların Cihan.
Hmm.
Toplar, bunlar böyle ampuller çok güzel. Ne kadar güzeller.
Şuna gel bakalım.
Aa, çok tatlı. Çok güzeller. Ağaçlar. Ağaçlar ne kadarmış bu sene? yüz elli santim ağaç, ağaç üç yüz elli T L'ymiş. İyi. İyi değil mi?
Bence iyi.
Bizim evdeki de yüz elli T L, yüz elli santim bu oluyor değil mi? yüz elli santim. Bence gayet güzel. Toplar moplar ne kadar güzel ya. Şunlara baksanıza. Çok bayıldım ama fiyatları var ya, hiç ucuz değildir ha bunların.
Pahalıdır onlar.
Ay şapkalara bak, şapkalara bak. Çok tatlı. Şapkalar ne kadar?
Hah, bu başka bir şeyin etiketi be. Ha. Kotyon seti sekiz doksan.
dokuz lira yani.
E, iyi değil mi? Düdüğü var, gözlüğü var, şapkası var.
Ha set.
He, set olarak.
İyi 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 güzel.
Sevdin mi? Kar spreyi de var burada. Büyük boy, küçük boy kar spreyleri.
Boş ver be ya, ne kar spreyi.
Yok zaten bizim ihtiyacımız yok ki.
Olmasın mı zaten, boş ver. Çok pahalı.
Şurada tost ekmeği vardı, ondan bakalım gel. Böyle ayvalık tost ekmeği var ya büyük.
Evde var. Ha tamam.
Ay evde var. Cihan bak seninki.
Sekizli kaç para acaba?
Ha? Bilmem.
Kağıt havlu.
sekiz derken o sen kaçlı aldın ki?
Yok onu aldım da şu kaç para acaba?
Ha. Ha, yüz bir lira şu değil mi? Karşıda yazan değil mi? Yok değil.
Oo.
Değil değil o değil o değil.
Sofya. Kağıt havlu evet yüz lira.
Ha. Evet.
Sekizli pahalı ya.
<laughs> Ay ne kadar minnak bir pasta tabana. Bunlardan alacağım Esila'ma.
Doğru doğru. Ayvalık olanlar.
Tost yapmak için. Değil mi? Bunlar güzel.
Hı hı.
Hı hı.
Ne?
Tarihlerine bir bakar mısın?
Bakacağım. yirmi beş, yirmi altı lira.
<laughs> Çok pahalı değil mi lan? Yapacak bir şey yok. Kaç gün <laughs> Kaç gün var bitimini ona göre dolaba koyacağız. <laughs> Hemen bozulmasın. <laughs> Para çöp olur.
Gözüm görmüyor şu anda. Sadece rakamı gördüm.
Ay gözleri bozuldu adamın fiyattan dolayı.
on bir yirmi yedi diyor.
E tamam var da abi ya.
Ulan zaten yirmi sekizdeyiz. Ha, tüketim tarihi on iki bir.
Tamam. Yani üç gün var olmaz. Üç günde onu tüketemeyiz biz.
Olmaz.
Başka bul.
Hepsi aynı.
Hadi be. Ayın kaçı bugün ya?
yirmi sekizi.
Üç gün var. Üç günde tüketemeyiz ki biz bunu adamım.
Ha bak.
Heh. Ha bak bu daha iyi.
Bu ikisi.
Tamam onu alalım o zaman. Hadi bunu alıyoruz. Havlu peçete alacağız. Havlu peçete bakacağız şimdi. Havlu peçete fiyatlarına bakacağız. Rastgele yaşadık hayatı.
on iki rulo otuz dört lira. yüz otuz dört lira.
Fiyat araştırması yapıyordum.
Hem de üç katlı.
Ne kadarmış?
on ikili.
on ikili kaç para?
yüz otuz dört.
yüz otuz dört. İyi mi?
Bence iyi bu.
Tamam o zaman sen daha iyi bilirsin. Sen marketleri dazır dazır gezdiğin için sen daha iyi bilirsin.
Bu iyi.
Dazır dazır gezmek ne demek Cihan?
Ama oo, çok pahalı o.
Arkadaki amca neden beni dinliyor?
O telekulak o yüzden.
<laughs> Telekulak koysana oğlum, niye kucakladın ya? Allah Allah.
Kimseye bırakmam bunu.
Ay Allah'ım, telekulak çok iyiymiş yalnız.
Telekulak!
<laughs> Sus lan, ne bağırıyorsun marketin içinde?
<laughs> Ben manyağım çünkü o yüzden.
Sofia, Sofia. Evet hadi. Bu ne böyle Cihan?
Bakıyorum başka fiyatları.
Buna ne koymuşlar Cihan? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Test etmek için ama bitirmişler. Bunu niye bitirir ki bir insan?
Hani evde lazımdır.
Buradan alıp burada alıp eve mi götürdüler acaba?
Almış komple eve götürmüş işte.
<laughs> Ay olabilir.
Çekmiş çekmiş toparlamış.
Olabilir. Olabilir.
Yalnız dayı on numara ha.
Adamı bırak be. Adamı rahat bırak.
<laughs>
Adam araştırma yapıyor. Ne yapsın? Ne yapsın? Hep araştırıyoruz vallahi.
Bunun renkleri mi böyle? Aa ne güzel.
Ay ne kadar hoş. Ay ondan alalım mı?
Kaç para? on altı lira ama ufak.
İyiymiş bence fiyatı. Ama ufak ama çok tatlı. Bunlar ne kadar? Oha!
Ne?
elli yedi lira mı? Oha oha oha.
yüz lira.
Lan, Cihan bu fiyat ne?
Bence. Bakma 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 mama.
Oha!
Dudağım uçuklayacak bakma.
Oh!
Dudağım uçuklayacak.
Şok oldum lan.
Bak bu güzel.
<laughs> elli yedi lirayı görünce Cihan on beş liralık peçeteyi alma çabalarına bakar mısın?
Güzel güzel. Rengi çok hoş. Dayı tavsiye ederim.
<laughs> Yapma lan yapma. Ay Allah ya. Dal.
Nereye?
Küçük poşet alacağız. Küçük çöp poşeti.
Var evde ya.
Nasıl ya? Saçma ya, saçmalama ya.
Var var var. Var var. Açılmamış bir paket var.
İyi tamam.
Sen bana güven.
Tamam.
Oralara hiç bakma, boş ver.
Tamam. Tamam bakmayacağım. O ne?
Bak lavabo açıcı.
Aman lavabolarımız tıkalı değil ki bizim, saçmalama yürü hadi.
Ben açıyorum da o yüzden.
<laughs> Hayır hayır. Lavabolarımız tıkalı değil. Can neden bugün dayılarım markete basmış?
Dayılar piyasa araştırmasında da o yüzden.
<laughs> Makarna var mı bizim evde?
Var.
Var değil mi? Almayak.
Yok yok. Gereksiz şeylere gerek yok.
Gel buraya da alalım. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne?
Boş ver boş ver.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne?
Kilo yapıyor onlar, hiç bakma.
Tamam bakmıyoruz. Evet biz artık böyle şeyler çok fazla tüketmiyoruz.
Bakma. Aynen.
Aynen aynen. E, aynen aynen Aras kargo. <laughs> Ay bu ne?
Ee, bak.
Krep krep krep. Ama ben kendim daha güzel yapıyorum.
Ankara balı. Ankara balı.
Aman ben bu marketlerde satılan ballara çok özür dilerim ama hiç güvenmiyorum. Çok açık konuşacağım yani.
Ya bunlar da bal be kardeş.
Bilmiyorum ben. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Dur bak bir şey duydum. Dur.
Dinledim.
Bir kadın var arıcı. Kaz Dağları'nda arıcılık yapıyor. Yani tüm Türkiye'deki balları araştırmış. Anzer balı işte Kars'taki bal falan filan. En iyi bal Kaz Dağları'ndaki bal çıkmış biliyor musun? Ve arılarını oraya konumlandırıp orada bal üretmeye karar vermiş biliyor musunuz? En iyi e, şeymiş.
Bizim dayı burada.
Bu dayı niye yakamdan düşmüyor? Gene geldi.
Be, benim kokumu alıyor herhalde.
Gene geldi la.
<laughs>
Arkamızda geziyor la. Her yere bakıyor. Her yere bakıyor.
Ne yapsın ben?
Abur cubur reyonuna gidelim. Benim bakacağım bir şey var oradan. Nerede abur cuburtu reyonu? Şurada. İleride. Bakalım.
Geçen gün Milka'nın ee, çok değişik bir şeysini gördüm. Bu değil. Bu değil. Böyle küçük küçük böyle cookie gibi bir şey, böyle paketi böyle şu büyüklükte. Ondan bakacağım. Şuna da çok hoş diyorlar ama fiyatı da çok tatlıymış gerçekten de. Bunun da çok tatlıymış fiyatı. Ay şu ne güzeldir var ya, Oreo. Şundan alsam bir tane Esilama be. Çok seviyor esila böyle şeyleri. Ha ne dersiniz, birazcık pahalı ama. Kaç tane var lan bunun içinde? İki tane mi var? Yuh. Dört tane var. Hangisinden alsam acaba? Bu mu yoksa bu mu? Cihan Biltekin.
Evet.
Gelsene tatlım. Sence bu kakaolu olan mı? Bunun, ay çok fiyatları yüksek ama esila çok seviyor böyle sütün yanına, kahvenin yanına. Bu kakaoludan mı yoksa bundan mı?
Bu.
Tamam o zaman ondan bir tane yavrumu alalım ya.
Bak sakız aldım.
Hah iyi yaptım. Bir tane açıp versene bana. O dediğim şeyden bulamadım ya. O bahsettiğim şeyden bulamadım.
Suna bundan aldım. Güzeldir değil mi? Anında daha beyaz gülüşler falan filan.
Bakayım. Aç bakayım daha beyaz yapıyor mu gülüşümü? Aç bakayım gülüşümü bir daha beyaz yapacak mı anında? Deniyoruz. Ödeyeceğiz parasını yani. Açıyoruz ama yani hani.
E, herhalde canım.
Hayır bir kesim var ya. Aa açtınız yediniz ödeme.
Aa, rengi çok güzel.
Oh my god. Bu ne lan? İlk defa bunun tadına bakacağız beraber hadi.
Çok hoş.
Tadım testi. Bakalım anında dişlerimizi bembeyaz yapacak mı? Tadım testindeyiz.
Rengi masmavi yapmasın.
Ay Cihan bunlar ne güzelmiş be. Kaç para bunlar böyle? Godiva. He? Cihan.
Fiyat yok yalnız, dikkatli ol.
<laughs> Fiyat yok yalnız, dikkatli oluyor. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu dark çikolata. Dark çikolata ne demek yani bunlar böyle? Ben anlamadım hiçbir şey. Bu şimdi bitter mi?
Dark nerede yazıyor?
Bu şimdi bitter mi normal mi? Nasıl çözeceğiz o işi?
Bak yüzde yetmiş iki kakaolu diyor.
He.
Bu demek ki daha patates.
Bak şimdi.
Bu daha kaliteli, bu daha patates.
Bunun fiyatını bir sorsana şuradan kasadan.
Sormam ben.
Niye ben soracağım?
Aa.
Ben soracağım. Vallahi ben soracağım. Ay Milkalara bak. Minnoşluğuna bakar mısınız? Çok tatlı. Kaç para acaba lan bunlar?
Ya çikolata altı üstü be yavrum.
Niye fiyat yok bunlarda be ya?
Zamlanacaktır da o yüzden.
Vallahi ama ondan mı?
Tabii.
Onu soracağım ben. Dur gideyim sorayım ona kasaya.
Nereden baksan yüz lira bu.
Hadi var mısın iddiaya? Bence kırk lira.
İddiaya varım. İddiaya varım.
Hadi gidiyorum sormaya.
Ulan kırk lirası alacağım.
Tut. Geliyorum. doksan yedi yirmi yedi.
Ben dedim sana ama. Almıyorum.
Tamam alma.
Çünkü burada etiket yoksa sıkıntı vardır.
<laughs> Millete göstere göstere bağıra bağıra ne çekiyorsun sen ya? Atacaklar bizi marketten. Ee, balık kraker alalım mı? Balık kraker çok severim.
Suna şarjın yüzde yirmi.
Hadi be.
Ha.
Bitiyor. Hadi başka reyonlara gidelim. Ne bu büyülü kutu?
Harry Potter'ın kutusu bu.
Harry Potter'ın kutusu.
İçinden çubuğu çıkıyor.
<laughs> Peki bu ne, probiyotikli siyah çay? <laughs> Ya daha neler göreceğiz ya.
Ne biliyor musun?
Heh.
Çayı.
<laughs> Belanı vermişsin sus. Cihan. Bunu yayınlayamam. Bip koydum oraya valla. Çıkıyoruz. <laughs> Yürüyen alışveriş geliyor. Yavrum niye beni beklemedin ya? Şekerin maması gelmiş de. Ben o mamayı gittim aldım lobiden.
Zaten mama üç kilo.
Olsun. <laughs> Çam ağacı gibisin. <laughs> Alışveriş ağacı Cihan Biltekin. Dur bas. Alışveriş ağacına dönmüşsün tatlım.
Ha, bunlar da hediye sana.
Ya.
Sana aldığım hediyeler.
Tamam, güzel.
Nasıl ama?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya.
Onları açmak için sabırsızlanıyorum. Eve geçiyoruz şimdi, açacağız beraber.
Haydi bakalım.
Ya versene bir tanesini.
Ne, nereye tutacaksın Allah aşkına ya?
Tamam, tamam, tamam.
Allah Allah.
<laughs> Nasıl da sıkı sıkı sarılmış tuvalet kağıtlarına bakar mısın?
Sarılırım tabii.
Aha oncacık şeye dört yüz elli lira para verdin, yürü. Bir poşet malzeme, bir de iki tuvalet kağıdına. Evet, eve geldik ve açıyoruz.
Yalnız bu ürün yerleştirme değil ha, parasıyla aldık.
<laughs> Sponsor değil.
Haberiniz olsun.
Olabilir ayrıca ama değil. Keşke olsaydı. Bedava baldan tatlı çünkü, değil mi? Keşke olaydı. Arnika duy beni. Bedava baldan tatlı. <laughs> Ah ah hayat. Neler zorsun. Evet. Bakalım bir. Çiziğimizi.
Yoktur be, sıfır paket.
Kırığı gediği mediği var mı şeyse. Heh. Evet. Al tost ye. <laughs> Şey haber Bu da şey, garanti belgesi.
Aha. Hmm, çok güzel duruyor.
Bu işte yani. Güzel. Böyle çeviriyor herhalde.
Çevirmeli evet.
He tamam, çevirmeli. Bu burada yanıyor.
O, o ışığı o.
İnşallah bu çevirmeyi bozmam ben.
Ben kullanacağım makineyi, haberin olsun.
Tostu yedi on bir, balık, tavuk, her şey yapılıyor bunda. Sosis, et bile yapılıyor. Waffle.
Oo süper.
Oo. Şimdi bunu yerine koyalım. Sileceğim onu birazdan. Bak şu makineye bakar mısın? Makine çok berbat oldu ya. Burası yeşerdi. Ondan sonra iç iç kireçlendi. Buraları çatladı falan. Artık sen güle güle yani. Sana bay bay.
Evet. Evet. Yerleştiriyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun vatana millete. Açalım bakalım. Bu ilk şey yaptığında bir koku yapacak değil mi Cihan'cığım?
Tabi tabi koku yapar.
Tamam, bu burada duracak.
Dursun.
Okey. Bunu buradan alacağız. Bunu artık onun üstüne koyacağız. Buna bir yer buluruz.
Buluruz ona ya, sıkıntı yok.
Heh, şimdi bunu kaldıralım. Evet, diğerini açalım. Çay makinemizi açalım. Bu gece bunda mis bir çay demleyelim. Bu şekilde. Bayağı büyük ha. Ordu bir misafir geldiğinde çok rahat yeter yani bu.
Bence de yeter.
Bu işte onunla aynı renk oldu. Güzel oldu bence. Bunu kullanmayacağız. Biz direkt böyle içine atıyoruz çünkü. Evet. Bunun da yine garanti belgesi var Cihan'cığım. Evet. Bu da bu şekilde. Düğmeleri var. Işığı var, ışığı, düğmesi yok da bunları ben birazdan yıkayacağım ha. Sonra demeyin. Anam tırnağımdan alamıyor muyum?
Dur kız.
Dur kızım ben. Evet. Hadi. Bak bu kapak buna da uyuyor. Hani bunu böyle kettle olarak da kullanabiliyorsunuzmuş.
Aa.
Öylemiş. Kapağı güzel, rahat açılıp kapanıyor.
Vallahi.
Öbürleri biraz zor açılıp kapanıyordu. Hoşuma gitmedi. He. Bunu böyle alttan açacağız.
İ- İlk önce onu koy.
He. Haydi gelin. Haydi gel benimle. Oturup yıldızlardan. <laughs> Aa, düğmesi var burada. Okey. Evet. Nasıl oldu? Bence güzel bir takım oldu.
Vay, çok güzel duruyor.
Güzel, şık oldu değil mi?
Çok şık oldu.
O yağdanlıklar orada olmadı sanki ama neyse.
O yağdanlıklar zaten orada duruyordu be yavrum.
Nereye gidecek onlar hiç bilmiyorum. Orada duruyor. Neyse orada dursun.
Tabii.
Ama bundan da kurtulduk artık. Damlıyor, damlıyor, damlıyor. Yılmıştım ondan yani. Şimdi marketten aldıklarımıza bakalım. Ay Can, bu peçeteye çok sevindin galiba sen ya.
Evet ya, uygundu.
O neydi o peçetenin? O peçetenin fiyatı neydi öyle be?
Vuş, çok fenaydı.
Jiletler yüz lira normalde. kırk dört liraya indirimli olarak aldık. Cihan'a diyorum ki artık tıraş olmayacaksın. Orman adamı gibi gezeceksin. Vallahi millet tıraş da olamayacak. Sakal makal uzatacaksınız artık. Bol bol jilet aldık. Ay inanmıyorum yani şunlar tuvalet kağıdı, havlu kağıdı dört yüz elli T L tuttu biliyor musunuz? Yazıklar olsun bu fiyatlara. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakmayı ihmal etmeyin. Bunları denediğimde, kullandığımda bir sonraki videolarda mutlaka size yorum yapacağım. Memnun muyum, değil miyim? Nasıl çıktı, nasıl çıkmadı? <laughs> Boğuluyorum. Bay bay.